Merhaba arkadaşlar. Bugün size Textbox'tan sadece sayı girmeyi anlatacağım. Öncelikle bir textbox ekliyoruz. Ve textbox'ımıza tıklayıp Event bölümünden Keypress çift tıklayıp kodlarımızı yazıyoruz. Switch E nokta keychar, sonra case'lerimizi ekliyoruz. Case bir, iki nokta üst üste. Kolay olması için kopyala yapıştır yapalım. Daha iyi olur. altı dokuz sıfır, pardon, dokuz sıfır ve bir tane daha ekliyoruz. Bu da tek sütunda çalışmasını istediğimiz için ekliyoruz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Slash B şeklinde. Sonra default'a gelip, pardon, bir şey atlamışız. Break. Sonra default'a gelip e nokta handlength eşittir true. Eğer bunu false yapsaydık e, yukarıdaki sayılar hariç her şeyi yazabilirdik ama true yaptık ve sadece bu sayıları yazabileceğiz. Ve programımızı çalıştırıyoruz. Hata verdi. Nerede verdi? Şurada eksik. Bakalım. Evet, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi klavyeden hiçbir harf girmiyor ama sayıların hepsini giriyor. Bugünlük konumuz bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.